Tek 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 tek. Yavaş, yavaş. Tamam. İlk defa İnönü Üniversitesi bünyesinde At, Atçılık ve Atlı Sporlar Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni kurduk. Gene aynı yıl içerisinde İnönü Üniversitesi'nde Atçılık ve Binicilik Öğrenci Topluluğunu kurduk. Ee, öğrencilerimizin uygulama yapmaları için ve araştırma merkezimizin faaliyetlerinde yararlanmak için de e, burada atçılık, binicilik ve rehabilitasyon tesisini faaliyete geçirdik. Sultansuyu Tarım İşletmesi öncelikle at yetiştiriyor. Yani onunla bizim örtüşen tarafımız yok. Onlar e, at yetiştirirken biz burada ö, ö, öğrenci yetiştiriyoruz. Yani antrenör yetiştiriyoruz. Gene sahaya nalbant ihtiyacını biz burada öğrencilerimizle kazandırıyoruz. Yetiştiricilik, yetiştirici e, eğitimi veriyoruz ve işletmecilik eğitimi veriyoruz. Yani atçılık işletmelerine de yönetici yetiştiriyoruz. Dolayısıyla bizim mezunlarımız Sultansuyu ve onun gibi bazı işletmelerde nalbant olarak, işletmeci olarak, yetiştirici olarak veya antrenör olarak görev alabilecekler. Ortak noktamız bu. Bizim atçılık, binicilik ve rehabilitasyon tesislerimize halkımızın büyük bir teveccüh olduğunu görüyoruz. Atçılık ve binicilik halkımızın çok sevdiği bir spor dalı. Tabii yıllar içerisinde yapılmamış, unutulmuş bir dal.
Böyle bir tesisin Malatya'da kurulmuş olması birçok insana heyecan veriyor ve dolayısıyla buraya insanlar binicilik sporunu yapmak ve yaşamak için geliyorlar. Yoğun bir talep olduğunu söyleyebiliriz.
Ben normalde veterinerliğe geçiş için bu bölümü düşünmüştüm. Öyle araştırarak geldim. Ee, buraya gelince e, ilk defa ben burada atı hani gördüm. İlk defa ata biniyorum. Buraya gelince yani fikrim değişti. Bu bölümü de kalmayı düşünüyorum hani antrenör olarak. Hani atlar gerçekten insanın psikolojisine olsun, diğer bütün her şeyi çok iyi geliyor. Ve de bilmiyorum, ata binince insan daha kendini iyi hissediyor yani. Antrenörlük eğitimi alıyoruz. E, Ata binmeyi öğreniyoruz.